Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım. Bugün yine restoran. 3. bölüme hoş geldiniz. Evet, diğer bölümde yerlere boyadık. Başka ne yaptık? Başka ne yaptık? Başka olarak neydi, ne yaptık? Başka olarak yerlere boyadık. Para kastık, yerlere boyadık. Ve bir yanlışımız var. Yanlışlıkla buraya boyadık. Ve bir de masa eklemiştik. Ben yanlışlıkla parayı dokundum mu? 126'ymış. Ya. Of ya, burası 4 kişi masa gidiyor. Burası kaç masalı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 masalık. Kaç tane masa var? 6 masalıkmış. 6 masalık. Arkadaşlar bir gün bu yalanla dolduracağız. Bir kişi daha gelecek. Bir iki üç kişi daha gelecek. Bekliyoruz. Hoş geldiniz. Ya garson çekil la. Çık lan işten, kovuldun. Kovuldun, çık çık. Git ya. Bak. Gelin al. Beye geçebilirsiniz. Ama yolumuz kapalıdı maalesef. Anam. Burası komple doldurulmuş, dolduruldu. Hı. Arkadaşlar ben bunları hemen yerlerini değiştireyim. Evet arkadaşlar biraz bekleyin. Ben bunu yerle değiştireyim.
Hayır işte yine başladı. Hadi ya yine çekeceğim oğlum, oyun ne kadar kötü ya. Ya o kadar değişik ki. Güzel de oyun tabii, güzel de. O kadar işte. Ağzı işte oyun tam komple kafayı yedi işte ya. Oyundan çıkmaz, bir daha giyeceğim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Manevi bir oyun durdu ve burası yine boş boş kaldı. Ana. Dur ya. Garson. Kovuyorum hemen seni. Kovuyorum, kovuyorum. Garsonları kapatacağım ben maalesef. Hı. Çalışanlara mola. Anam çok tatlı. Anam. Bu duygu olmasın. Yok. Kübra da olabilir. Ama çok tatlı. Abi bu karakteri nasıl yapıyorlar? Ben bile yapamıyorum. Ya yazıyorlar. Tamam, yazdığını biliyoruz da. Ama kıyafetin ismini bilmiyoruz. Bir kafemiz var Sirin bir kimin kafesi bilmiyorum. Ama kız oldu çok belli. Çünkü bu kız ama filan yapmazdı.
An dışarıda ok kesiyorlar bizi. Ama burası köy değilim oğlum. Burası Samsun. Oğlum ne alaka lan? Arkadaşlar sessizlik geç geliyorsa özür dilerim. Yapacak bir şey yok. İki kişilik masa lütfen. Ne abicim, gel gel. Hadi. Bu şey gaz. Gaz buradaymış. Sipariş gelmediği için dağcım. Lan! Ya oğlum bak işte. Bir gardiyanımız nerede garson işte? Ben onu kovdum mu? Nasıl ya? Ama öyle bir şey olamaz maalesef. Buradaymış bu adam. 8. seviye Gardiyan nerede? Ay. Garson işte. Hoş ne ses var? Dur, 8. seviye garson yok. Ama kovmadım burada. Ama garson yok. Buldum. Ya Rabbim ya. Ya gitti oyun kafasını sıyırdı geldi. Benim Ama öbür gardiyan niye yok? Molayı sonlandır dedim. Geldi mi? Ay geldi. Ay. Ay ben bu oyunun adı şey yapmam gerek. Ay ben karakter mi dedim? Ne maşallah maşallah. Nazar. Köfte. Kızınızı birlikte yiyebilirsiniz. Ve kapatmadım. Bu merdivenler kaça satıyorlardı? 150 TL arkadaşlar. 250 TL. 450 TL. 250 TL nasıl yani? Ha, bu özel merdiven lan. MKK yeni model. Oraya da al. Bu. Ben bunu buraya sığdıramam ki benim. Bizim şeyi de sığmaz. Bu. Neydi bu? Buna hem bu arkadaşlar bunu. Bak. Ben bunu böyle yapsam. Çevirebiliyor mu? Ben böyle istiyorum. Azalta gel bakayım. Heh, tam böyle olması gerekiyor. Ama tam da masanın üstünde olduğu için maalesef bunu koyamazdım. İptal. Ama bu merdiven daha iyi. Ay anayım. Bugün para kastık. Değişik paralar, değişik kapıyı kapattık. Her şey çok sağ.
Lan! İşte oyun donuyor işte. Oyun kafasını... Aa. Aa, 10. seviye mi oldun sen? Kahve isteyen var mı? Kahve. Baklava baklava. Şeyler istiyorum. Sipariş. Bu resmiymiş. Bu video uzun olsun biraz. Normalde 20 dakika yapıyorduk. Kofte isteyen koftacı geldi, kofte. Köfteci. Önüme para çekti. Kim? Parayı aldım ben. Ve bu ne? Kamp mı var bulmuş ya? Allah Allah. Ne? Oyunda hoppa hoppa var mı? En sevdiğim hoppa. Yavaşlıyorsun şu an. Az diyor. Üst tarafı boyayacağım komple. Hem de neyle biliyor musun? Göreceksiniz. Göreceksiniz. Boya. Ya boyamıyor. Anlamadım. Ya sadece üstümü boyuyor ya. Bu ne? Ah! Aa, tam da istediğim şeyler. Aa, meow meow.
Oğlum bir anda yeneceğim duydum. Az dur. Mama. Anam! Anam, ben bunu eklemeliyim. Hatta kendi bahçeme ekleyeyim bari. Bu süs mü lan? Ben buna girişini düzelteceğim. Ben berber şeyleri. Az arkadaşlar, az dur. Ben bunu Ana! Kamera modu da varmış. Kamera modu. Ama az da müzik gelme. Gelme. Ama buna özellerden özel. Şu inşaatı kapat. Dekorasyon. Çeşit. Onun yok. Aşçılık. Ana! Aşçılık olur mu? Sanat. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben buradaki bardakları koyamıyorum sence. Onun nedir? İngiltere bayrağı var, Almanya bayrağı var, Rusya bayrağı var, Amerika bayrağı var, bilmem bilmem ne bayrakları var. Open. Open merak. Ana. Dua dua ışıklar.
Restoran. Ama ben şeyi nasıl... Az paralarla. Lan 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 kamerayı ne oluyor? Ay yine. Reset. Oh sana oh. Sana al sana oh. Oh oh oh. Oh oh. İnan. Yeni bu mu? Aa, kapı yapalım. Kapı büyük mü bana mı? Bir şey değil mi? Bu bayağı bir kötü oldu işte. Ama bunun iyi ya. Yok, boş ver. Oyun zaten kafayı iyice sıyırmış. Arkadaşlar bugün para kastık. Bayağı bir bakalım başka ne var kamera. Kavanozda 42 para var. Burada da paramız var. Ay görüşürüz arkadaşlar. Bu oyun beni de edecek. Hadi görüşürüz. Bu üçüncü bölüm, dördüncü bölüm de çıkacak. Görüşürüz.